Merhaba sevgili çocuklar, sizlerle birlikte bu videoda bütünden parçaya, yani kesirlerde verilen bir bütünden istenilen parçayı nasıl bulacağımızı ne yapacağız? Öğreneceğiz. Hadi ne yapalım? İlk soruyla başlayalım. Neymiş ilk sorumuz? altmışın dörtte üçü kaçtır diyor. Neyin? altmışın. Peki hadi bakalım ne yapalım şimdi? İlk önce bir şekil çizelim. Evet, bir bütün çizdik. Burada bu soruda bütün olan şey nedir sevgili çocuklar? Bakın altmıştır. Bu bir bütün. Bütün. Burada şekilde ifade ettiğimiz sayı altmış. Peki ne yapacakmışız? Bak dörtte üçünü soruyor. Ee, bu bütünü ne yapacağız? dörde böleceğiz. Hadi bölelim. Evet, bütünümüzü dörde böldük. üç parçasını almışlar. Peki bu bütün nedir? Bak bu bütünün tamamı, yani şu, hemen yapalım şöyle. Ee, kaçta kaç olmuş oluyor? Bak hepsi demek dörtte dört demek değil mi sevgili çocuklar? Dörtte dört zaten altmış. Bunu biliyoruz. Ne yapacağız şimdi? Dörtte üçünü bulacağız. Hadi şu e, şeklin dörtte üçünü ne yapalım sizinle tarayalım. bir, iki, üç ve dört. Gördük mü? Dörtte dördü altmıştı. Dörtte üçünü tarayacaktık. Dörtte dördünü taradık. Peki bir şekil daha çiziverelim hemen. Evet, bir şekil daha çizdik. Aynı şekli çizdik. Peki bizden ne kadar isteniyor? Dörtte üç isteniyor. Bakın burası, burası ve bu isteniliyor. Peki bunu bulabilmek için önce ne yapmamız gerekiyor? Bu parçalardan, biz bu parçalara ne diyoruz? Birim kesir diyoruz. Hadi onları da bir yazalım. Bak buraya yazdım. Dörtte üçün birim kesri kaçtı? Bu parçalardan her birisi kaça denk gelir? Dörtte bire denk gelir. Evet, işte bizim dörtte üçü bulabilmemiz için önce dörtte biri bulmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Bu şeklin tamamı altmışsa burada bütünü kaça böldük? altmışı kaça böleceğiz? Bütünümüz altmıştı. dörde böldüysek altmışı da dörde bölmemiz gerekiyor. Bölelim o zaman. altmış, altının içinde dört bir kere, bir kere dört dört çıkartıyoruz. altıdan dört çıktı iki. Bak bu sıfır aşağıya. yirminin içinde dört beş kere, beş kere dört yirmi. Çıkar sıfır sıfır. Bakın birim kesri yani dörtte biri on beş. Bak onu da yazdım buraya. dörtte bir eşittir on beş diye. Hadi gelin şu şeklin içerisine on beş on beş yazalım. O zaman daha iyi göreceğiz. Evet bakın yazdım. Bizden ne isteniyordu? dörtte üç isteniyordu. Bak taralı kısım isteniyordu. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Kaç kere on beş görüyorsunuz şeklin içerisinde? üç kere on beş görüyorsunuz. Ve kesrimizin de zaten nedir? Bak payı da bize onu söylüyor. Ee, üç birim kesir kadarını ya da üç parçasını bul diyor. on beş ile de üçü ne yapalım? Çarpalım değil mi?
Evet, işlemimi hazırladım. üç kere on beş dedik. üç kere beş, on beş. on beşin beşi elde var. bir hemen yazalım. üç kere bir, üç, bir de elde dört, kırk beş. dörtte üçü kaçmış? kırk beş. Evet, bakın buraya da yazdım. dörtte üç eşittir kırk beş diye. Yeni soruyla devam edelim. kırk sekizin sekizde üçü kaçtır denilmiş sevgili çocuklar. Şimdi yine bir bütün çizelim. Bütünümüzün ne olduğunu bir anlayalım. Sonra da çözeriz. Evet, bir bütün çizdim. Bütünümüz burada nedir? Bak kırk sekiz. kırk sekizin de altını çizelim. Bütün diye yazalım. Evet, onu da yazdık. Şimdi bütünümüz e, kırk sekizdi ama bütünümüzü ne yapmışlar? sekiz eş parçaya bölmüşler. Biz de bölelim. Peki sekiz eş parçaya böldük. Ne yapacağız şimdi? üç parçasını tarayacağız. Tarayalım. bir, iki, üç. Taradık. Şimdi işte bu taralı kısmı soruyor. Peki taralı kısma geçmeden önce kırk sekiz nedir bir yazalım mı? Bakın kırk sekiz eşittir dedim. Bir kesir çizgisi çektim. Ee, bütünümüzdü. Ee, bütünümüz kırk sekiz ise eğer, yani sekizde sekize eşit oluyor sevgili çocuklar. Peki sekizde üçü bulmak için ne yapacaktık? Bak burada da dedik birim kesir kadarını bulacağız. Evet, sekizde üçün birim kesri kaçtır? Hemen soralım size. Evet, bravo size. sekizde birdir değil mi sevgili çocuklar? Bak bu parçalardan herhangi birisi sekizde üçün birim kesri. Peki onu da sekizde bir dedik. sekizde birini bulabilmek için kırk sekizi burada şekilde kaça böldük? Aferin size, sekize böldük. Zaten kesrin paydası da bize bunu söylüyor değil mi? Hadi gelin kırk sekizi sekize bölelim sizinle. İşlemimizi hazırladık. dördün içinde sekiz yok. kırk sekizin içinde sekiz, altı kere. altı kere sekiz, kırk sekiz. Çıkartıyoruz. sekizden sekiz çıktı sıfır, dörtten dört çıktı sıfır. Evet, bu altı nedir? Birim kesir kadarı, yani sekizde biri. Onu da yazalım. Bak onu da buraya yazdık. altının yanına ne dedik? Birim kesir kadarı. Peki şimdi bu altıyı şu şekle yerleştirelim. Birim kesir kadarı altı ise şu e, taralı olan yerlerin herhangi bir parçası altı sevgili çocuklar. Bunlar da altı. Bu diğerleri de altı. Ama biz bulacağımız kadarına yazdık şey, e, kaç olduğunu. Peki şimdi biz sekizde üçünü bulabilir miyiz artık? Bak bunlar altıymış. Nasıl buluruz? Kaç kere altı görüyorsunuz taralı alan? üç kere değil mi? Evet, üç kere altı diyeceğiz o zaman. Yazdık. Bakın işlemi hazırladım. üç ile altıyı çarpacaktık. üç kere altı on sekiz. Demek ki kırk sekizin sekizde üçü on sekizmiş sevgili çocuklar.
Evet, onu da buraya yazdık. Yeni soruyla devam ediyoruz. yetmiş beşin beşte üçü kaçtır diye sorulmuş. Peki ne yapacağız şimdi? Önce şekil çizeceğiz. Çizelim. Evet, bir şekil çizdim. Şeklimi kaça böleceğim? Bakın burada paydamız kaç diyor? beş. Paydada kaç yazıyorsa biz, siz bu şekli beşe böleceksiniz. Geçmeden önce bu bütün kaçtır? Bakın soruya göre bu bütün yetmiş beştir. Hemen yetmiş beşin altını çizip bütün yaz. Evet, bakın şeklimi de bir, iki, üç, dört, beşe böldüm. Çünkü kesirin paydası diyordu ki beşe böl. Bak paydada kaç varsa o kadar sayıya bölüyoruz bütünümüzü. beşe böldük. Kaç parça alacağız? üç parça. Hemen üç parçasını tarayalım. bir, iki, üç parçasını taradık. Peki, e, peki bütünümüz, bütünümüzün tamamı yetmiş beşti. beşte üçünü bulacaktık. Ama önce neyi bulmamız gerekiyor? Birim kesir kadarını bulacağız. Öyle değil mi? Peki şimdi soralım. beşte üçün birim kesri kaçtır? Yani şu parçalardan her biri kaçta kaçtır sevgili çocuklar? Aferin size. beşte birdir. beşte bir. Bu, e, beşte üçün birim kesri beşte birdir. Peki yetmiş beş neydi? Onu da hemen yazalım. yetmiş beş eşittir beşte beşti, öyle değil mi? Peki yani e, yetmiş beşi kaça böldük? beşe böldük. beşe bölerek neyi bulacağız? Birim kesrini. beşte beşini, beşte birini bulacağız. Hadi gelin yetmiş beşi beşe bölelim. İşlemimiz hazır. yedinin içerisinde beş, bir kere. bir kere beş, beş çıkarıyoruz. yediden beş çıktı iki. Ee, bu beşi aşağı indirdik. yirmi beşin içinde beş, beş kere. beş kere beş, yirmi beş çıkarıyoruz. beşten beş çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Bakın on beş bulduk. Bu on beş nedir? Birim kesir kadarı. Birim kesir kadarı. Kesir kadarı. Evet. Tamam, güzel. Hemen bunu ne yapıyoruz? Götürüp şekle yerleştiriyoruz sevgili çocuklar. Bak bunlar çok önemli. Bunları yaparsanız daha kolay düşünürsünüz problemi çözerken. Gördünüz mü? Taralı kısımdaki her birim kesire, e, kesir kadarına kaç olduğunu yazdık. Şimdi burayı bulacağımıza göre, burayı bulacağımıza göre e, kaç kere on beş görüyorsunuz? üç kere. O zaman işlem e, üç çarpı on beş eşittir. E, üç kere beş on beş. on beşin beşi elde var. bir. Hemen yazdık. üç kere bir üç, bir de elde dört. kırk beş. Bak buraya da yazdım. beşte üç eşittir kırk beştir diye. Sevgili çocuklar, bütünden parçaya, yani kesirlerde verilen bir bütünün parçasını bulurken ne yapacağız? Onu bir belirleyelim birlikte.
Evet, ben yazdım. Bakın kesirlerde bütünden parçaya bulurken ne yapıyormuşuz? Önce bütünün birim kesir kadarını buluyoruz. Sonra istenen kesir kadarını ne yapıyoruz? Hesaplıyoruz. Hadi soru çözmeye devam edelim. Evet, soruyu okuyalım. Emre beş yüz yirmi dönümlük tarlanın dört, beşte üçlük kısmına buğday ekmiştir. Evet, bakın beş yüz yirmi dönümlük tarlanın beşte üçünün üçlük bölümüne buğday ekmiştir. Buna göre tarlanın kaç dönümüne buğday ekilmiştir diye sorulmuş. Ne yapalım? Hadi şekil çizelim. Üzerinde soruyu bir kere daha inceleyelim. Evet, bakın şeklimi çizdim. Bu şekil nedir sevgili çocuklar? Bu bütün Emre'nin tarlası. Kaç dönüm? beş yüz yirmi dönüm. Ve e, tarlanın tamamı, yani e, bu tarlayı eğer beşe bölerseniz, hadi bölelim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Paydası beşti, beşe böldük bütünü. Tarlayı beşe bölmüş. Yani hiç buğday falan ekmeden önce tarla ne kadarmış? beşte beş sevgili çocuklar. beşte beşi eşittir beş yüz yirmi dönüm. beş yüz yirmi dönümmüş. Peki sonra ne yapmış Emre? beşte üçlük kısmına buğday ekmeye karar vermiş. Hadi eksin o zaman, tarayalım. Bakın şeklimi taradım. Ee, beşte beşi beş yüz yirmi dönümdü. O zaman biz bu tür problemlerde neyi buluyorduk? Önce birim kesir kadarını buluyorduk. Hemen yazalım onu da. Evet, beşte üçün birim kesir dedim. Aynı şekilde beşte beşin birim kesir de diyebilirdim. Kaçtır? Şu parçanın herhangi bir tanesini soruyoruz sevgili çocuklar. Bravo size. beşte birdir değil mi? O zaman ne yapıyorduk bu tür problemleri çözerken? Birim kesir kadarını bulacaktık. beş yüz yirmiyi o zaman burada bütünü kaça böldüyseniz siz de o sayıya bölmelisiniz. beş yüz yirmiyi beşe böleceğiz, öyle değil mi? beş yüz yirmi bölü beş. Hadi bakalım, beşin içerisinde beş, bir kere, bir kere beş, beş çıkart. beşten beş çıktı sıfır. iki aşağıya. ikinin içinde beş olmadığı için buraya bir sıfır koy. sıfır aşağıya. yirmide beş, dört kere. dört kere beş, yirmi çıkarıyoruz. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Bakın bu yüz dört dönüm. Bu nedir? Bu beşte bir, yani birim kesiri kadardır. Yazalım onu da. Evet, onu yazdım. Birim kesir kadarı dedim. Hatta şöyle yapalım sizinle. beşte bir eşittir. Bulduğumuz sayıyı yazalım. yüz dört dönüm, değil mi? yüz dört dönüm. Şimdi bunu bulduktan sonra git şeklin üzerine beşte biri yüz dört ise bak bunların her birinin içerisine yüz dört yaz. yüz dört. Bakın yüz dört. Buraya da yazıyorum yüz dört. Peki bizden ne isteniyor? Bak bu kadarı isteniyor bizden. Kaç kere yüz dört? bir, iki, üç kere. Yani üç birim kesir kadarını bulmamız isteniyor. Bak kesirin paydası da üç. O zaman yüz dört ile üçü çarpalım.
Hadi bakalım, işlemimiz hazır. üç kere dört on iki, on ikinin ikisi elde var. bir hemen yazalım böyle. üç kere sıfır sıfır bir de elde bir. üç kere bir üç. üç yüz on iki dönüm buğday ekmiş sevgili çocuklar. Dönüm buğday ekmiş yazalım. Evet, onu yazdık. Bakın burası buğday ekiliydi. Kaç dönüm diye yazabiliriz böyle. Kaç dönüm? Evet, buğday diye yazdık. İşte cevabı da bulduk. Ee, üç yüz on iki dönüm buğday ekmiş. Evet, yeni soruyla devam ediyoruz. Diyor ki Işıl yeni aldığı kitabın altıda beşini ya da beş bölü altısını okumuştur. Kitabın tamamı üç yüz altmış altı sayfa olduğuna göre Işıl'ın kitabının tamamını okuması için kaç sayfa daha okuması gerekir diye ne yapılmış sorulmuş. Hadi e, şekil çiziyoruz. Sonra soruyu tekrar inceliyoruz. Evet, bakın bir bütün çizdim. Bu Işıl'ın kitabı. Işıl'ın kitabı kaç sayfa? Bak bütünümüz üç yüz altmış altı sayfa. Şöyle yazabiliriz. Işıl'ın kitabı. Işıl'ın kitabı. Evet. üç yüz altmış altı sayfa diyebiliriz. Peki bu üç yüz altmış altı sayfa kaçta kaça denk geliyor? Bunun tamamı bütün kaça bölünecek? altıya. altı da altıya denk geliyor, öyle değil mi? üç yüz altmış altı sayfa eşittir altı da altıdır. Yani bütünü kaça böleceğiz? altıya. Hadi bölelim. Bütünü altıya böldük sevgili çocuklar. Ne kadarını okumuş? altıda beşini okumuş. Yani beş birim kesir kadar okumuş. bir, iki, üç, dört, beş okudu. Neyi soruyor? Bakın Işıl'ın kitabının tamamını okuması için kaç sayfa daha okuması gerekir? Yani sorduğu yer neresi? Kalan sayfa sayısı. Kitabı bitirmek istiyor Işıl. Diyor ki kaç sayfa okursam, bak burayı soruyor. Burayı bulacağız yani birlikte. Kaç sayfa daha okumam gerekir diyor. Peki bulabilmek için sevgili çocuklar ne yapmamız gerekiyor? Önce bu tür problemleri çözerken ne yapıyorduk? Evet, ne yapıyorduk? Birim kesir kadarını bulacağız. Hadi yazalım onu da bir. Evet, bak buraya yazdım. altıda altının ya da altıda beşin birim kesri. Nedir? Aferin size. Şunlardan herhangi bir e, parçaya denk geliyor. Bravo, altıda birdir değil mi? altıda birdir. Peki altıda biri kadarını bulabilmek için üç yüz altmış altının, bak burada bütünü kaça böldük? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nereden biliyoruz? Kesrin paydasından biliyoruz. Bak o zaman sen de üç yüz altmış altıyı ne yapacaksın? altıya böleceksin. Hadi bölelim. Evet, işlemimiz hazır. üçün içerisinde altı yok. otuz altının içinde altı, altı kere altı kere altı, otuz altı çıkartıyorum. altıdan altı çıktı sıfır, üçten üç çıktı sıfır. altı aşağıya. altının içerisinde altı, bir kere bir kere altı, altı çıkartıyoruz. altıdan altı çıktı sıfır. Bakın altmış bir sayfa sevgili çocuklar. altmış bir sayfa nedir? Sayfa yazalım. Sayfa. Ee, aynı zamanda birim kesir kadardır. Onu da yazalım.
Hadi bu birim kesri ne yapalım? Bu şeklin içerisine yerleştirelim sevgili çocuklar. Burada her gördüğümüz parçanın içerisine ne yazacağız? altmış bir yazacağız. Hemen yazalım. altmış bir. Bak burası da altmış bir. altmış bir, altmış bir, altmış bir. E bakın kesirlerde bir parça ne kadarsa diğerinin de o kadar olma zorunluluğu olduğu için burası da altmış birdir. Yani şekil çizerseniz görürsünüz. Bak başka işlem yapmaya gerek yok. Gördünüz mü? altmış bir sayfa daha okuması gerekir. Evet, hemen onun da altını çizdik. Evet, yeni soruyla devam edelim. Denizli'den Bodrum'a giden Aslı, bak Denizli'den Bodrum'a gidiyor. Yolun sekizde birini gidince mola veriyor. Moladan sonra yolun sekizde dördünü daha gidip benzin alıyor. Denizli Bodrum arası yüz kırk dört kilometre ise Aslı'nın yolunu tamamlaması için kaç kilometre daha gitmesi gerekir diye sorulmuş. Peki burada bütün nedir? Bak yüz kırk dört kilometre değil mi? Bu bitince yol bitiyor. Peki ne yapacağız şimdi? Bir bütün çizeceğiz. Bütünleri kaça böleceğiz? Aferin size. Bak kesirin paydası sekiz. sekize bölelim. Evet bakın bütünümüzü çizdik. Bütünümüzü kaça bölecektik? sekize bölecektik. Ve bütünümüz hazır. Hemen bölüverelim. Bakın sekizi sekize böldüm bütünü. iki, dört, altı, sekiz. Burası nedir? Denizli ile Bodrum arası. sekize böldük. Ne yapmış bu Aslı? sekizde birini gitmiş. Sonra mola vermiş. Sonra sekizde dördünü gitmiş. Bak bir başka renkle yapalım onu da. iki, üç, dört gitmiş. Denizli Bodrum arası yüz kırk dört kilometreymiş. Bak bu bütün yüz kırk dört kilometre. Yazdım. Bak Denizli Bodrum arası yüz kırk dört kilometre. Hatta şöyle eşittir diyebilirsiniz. Bu bütünün tamamı kaçta kaçtır? sekizde sekizdir sevgili çocuklar. sekizde sekizdir. Peki önce sekizde birini gitmiş. Sonra sekizde dördünü gitmiş. Ne kadar gittiğini bulmak için nasıl bul-, ne yapacağız acaba? Hı? Evet, aferin size, toplama işlemi yapacağız, öyle değil mi? sekizde bir ile sekizde dördü topladığımız zaman şu gittiği yolu bulacağız. Bizden ne isteniyor? Yolu bitirmesi için diyor, bak yolu tamamlaması için. bir, iki, üç birim kesir kadar. Bak bu kadar gerekiyor. Bunu soruyor bize. Ama önce hadi gelin şunları ne yapalım, bir toplayalım. sekizde bir ile sekizde dördü toplarsak dört, bir daha beş ve paydayı aynen yazıyoruz. sekizde beşini gitmiş bu kız. Peki ne yapıyorduk önce sevgili çocuklar? sekizde beşin ya da sekizde sekizin birim kesir kadarını buluyor. Birim kesirini bir yazalım. Haydi yazıyoruz. sekizde beşin ya da sekizde sekizin birim kesri nedir?
Bu bir parçası yani sekizde birdir, öyle değil mi? Evet, sekizde birini nasıl buluyorduk? Bütünümüz neydi? yüz kırk dört kilometreydi. Bütünü şekilde kaça böldüysek e, o, o kadar sayıya bölmemiz gerekiyor. Hadi bölelim. yüz kırk dördü ne yapacağız? sekize böleceğiz. İşlemimiz hazır. birin içinde sekiz yok. on dördün içerisinde sekiz bir kere. bir kere sekiz sekiz çıkartıyoruz. on dörtten sekiz çıkarsa altı. Burada kaldı sıfır. dört aşağıya. altmış dördün içinde sekiz. sekiz kere sekiz kere sekiz altmış dört çıkartıyoruz. sıfır sıfır. on sekiz. Ee, ne bu? Kilometre. Peki on sekiz kilometre ne? Birim kesir kadarı sevgili çocuklar. Yazalım. Evet, yazdık. Birim kesir kadarı dedik. Peki ne yapıyoruz? Bu birim kesir kadarını bu şeklin içerisine yerleştirelim. Yani şu her bir parça on sekiz kilometre bir yazı verelim. Evet, bak taralı kısma yazdım ama şu taranmayan kısım var ya sevgili çocuklar. Kesirlerde dedik ya bir parça neyse diğeri de aynıdır. Bak buralarda odur. Gördünüz mü? Şimdi bizden ne isteniyor? Kalan yol. Bak kalan yol neresi? Burası. Hemen şuraya da yazalım. Peki kalan yolu görüyorsunuz. üç birim kesir kadar. Yani o zaman nasıl bulacağız? üç kere on sekiz diyeceğiz. İşlemi hazırlayıp yapalım. Evet, işlemimiz hazır. on sekiz çarpı üç dedik. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var iki. üç kere bir üç. iki de elde, iki de e, elde vardı beş. Evet, elli dört kilometre. Evet, elli dört kilometre yol gitmeli dedik. Kalan yol yani elli dört kilometreymiş. Buraya yazalım elli dört kilometre. Evet, işlemimizin sonucu bu. Bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.